Evet arkadaşlar. <laughs> Kanyon Alışveriş Merkezi'ndeyiz. Ve Noa dans ede dans ede geliyor. Noa, ne yapacağız şimdi? Noa. Ay, biberonu unuttuk ya.
Ay pardon, çok mersi.
<laughs> Çok teşekkürler, sağ ol. Biberonunu yıkattık Noa. Restoranda unuttuk. Ne yapacağız şimdi? Atlı karıncaya bineceğiz. Noa.
Someone has to keep an eye on this if you're going to go around with us.
Bak. Aa. Ne yapacağız? Hadi anneyle beraber binin.
Hadi biz bineceğiz. Gel.
Ha, siz fotoğraf çünkü pardon. O ablalar fotoğraf çekiyormuş.
Çok heyecanlıyız.
Noa.
Noa'nın ilk atlı karınca mı bunun adı?
Evet.
Ne karınca?
Atlı karın neden? Hakikaten bilmiyorum. Bilen varsa yazsın.
Atlı karıncasıymış. İlki. Çok heyecanlıyız. Beraber bineceğiz şimdi. Hadi bakalım.
Haydi binin bakalım. Şu şeye binin ha. Ona sığamazsın ona. Neye bineceksin? Ata mı bineceksin? Ata bin ha. Tut onun yanında.
Ney ney diyor.
Ney ney?
Ney ney.
Ney ney? Dur, arkadan dolaşırsın. Hop. Atlar atlar. Hop, pardon. Geliyorlar. Ben niye dolandım ki? Dursam geliyordum zaten. <laughs> Noa! El salla. <laughs> Sevdin mi? Ne oldu? Durdu mu? Yeter mi kızım? Bindirme.
Biraz daha vereyim. Sevdi.
Ha?
Birazcık bir kere daha dön.
Sevdi mi? Tamam, biraz daha dönsün.
Ney ney.
Hadi niye gitmiyor diyor.
Ne?
Tıkıdık tıkıdık. Ney ney de gidecek. Ney ney de. Ha?
Baby, yes. Baby.
Baby, oy, nasıl sığdılar oraya?
Ay çok iyi.
<laughs> Oraya.
Birisi bizi çekseydi iyi olurdu.
Ha? Ne?
Birisi bizi çekseydi iyi olurdu. Bizi üçümüzü.
Ha evet. Vereyim kızcağız çeksin.
Şimdi ben kaptım telefonu arkadaşlar. Sağ olsun bir arkadaş yardım etti bize.
Ay teyze çok güzel.
İşte buradalar. Noah! Noah!
Noah şu an gayet transa geçmiş durumda.
Noah! Çok tatlı arkadaşlar. Yani çok eğleniyor şu an. Muhtemelen ağlayacak inerken diye düşünüyorum.
Ben bayağı sarılmış, tutmama gerek yok yani.
Hadi inin artık.
Durdurmadan iner. Bak.
Niye ben durdurmadan bindim? Değil mi arkadaşlar? Gel.
Hava aldım geliyorum.
Finish.
Finished. Bitti. Bugün böyle bir minik maceramız oldu Noah'yla.
Noah.
Hadi bay bay de arkadaşlara.
Noah say bye bye.
Bay bay. Öpücük gönderiyoruz. 1, 2, 3. Öpücük gönder. Muah. Muah yap. Muah yap. Şşt. Sana diyorum.
Tabii.
Alo.
Ya nasıl desin ki çok beğendi.
Dağılmış durumda. <laughs> Hadi bay bay.